Merhabalar. AdWords yatırım getirinizi arttırmak için Analytics'te yer alan AdWords raporlarını kullanma konulu internet seminerimize hoş geldiniz. Seminerimizin gündeminin üzerinden kısaca geçmemiz gerekirse, bugün sizlere en iyi uygulamalar, anahtar kelimeler raporu, AdWords kampanyaları raporu ve anahtar kelime konumları raporu konularından bahsedeceğiz. Bu bölümde Analytics'teki AdWords raporlarını değiştirmenize ve bu raporlar ışığında yapılabilecek işlemlere göz atmanıza yardımcı olacak bazı hızlı tekniklerden söz edeceğiz. AdWords raporları ile ilgili ayrıntılara girmeden önce en iyi uygulamalara ilişkin birkaç yönergeden söz etmemiz gerekiyor. Öncelikle AdWords'ten doğru ziyaret sayılarını alabilmek ve bunları AdWords tıklamalarınız, tıklama başına maliyetleriniz, tıklama oranınız gibi değerlerle karşılaştırabilmek için AdWords ve Analytics hesaplarının birbirine bağlı olduğundan emin olun. İkinci olarak bir hedefe sahip olduğunuzdan ve alakalıysa e-ticaret seçeneğini kurduğunuzdan emin olmalısınız. Böylece çevrim içi reklamlarınızın başarısını ölçmeye yarayacak bir ölçüme sahip olursunuz. Son olarak ise genel bir kural olarak anomalilerin etkisini azaltmak üzere örnek sayısı yüzün üstünde olan veri kümelerine odaklanmanızı öneriyoruz. Son birkaç slaytta ücretli anahtar kelimelerinize odaklanıp ortaya çıkan veriler ışığında gerçekleştirebileceğiniz işlemlere odaklanacağız. Anahtar kelimeler raporuna eriştiğinizde AdWords'tan gelmeyen anahtar kelimeleri ayırmak üzere ödenmemiş bağlantısına tıkladığınızdan emin olun. Ardından görünümü ortalama ile karşılaştır olarak belirleyin. Bu görünüm türü anahtar kelimelerinizin performansına dair görsel bir işaret sağlar. Yeşil iyi, kırmızı ise kötüdür. Son olarak sol tarafta ziyaretler, sağ tarafta ise ziyaret başına değer olmak üzere bu iki öğeyi karşılaştıracağız. Bu rapora baktığımızda anahtar kelimelerin bazılarının yeşil renkte olduğunu görebiliriz. Bu söz konusu anahtar kelimelerin ortalamanın üstünde bir ziyaret başına değere sahip olduğu anlamına gelir. Önceki rapordan doğal sonuçlardan yüksek miktarda gelir elde eden anahtar kelimelere dair net bir fikir edinmiş olmalısınız. Bu anahtar kelimelere etkin bir şekilde teklif verip reklamınızın doğal sonucunuzla birlikte gösterilmesini sağlayarak görünürlüğünüzü iki katına çıkarabilirsiniz. Tıklama başına elde ettiğiniz gelirin ne kadar olduğunu bildiğinizi unutmayın. Bu nedenle akıllıca teklif vermelisiniz. Sıradaki tekniğimiz AdWords kampanyaları raporuna odaklanmak ve her bir kampanyada bulunan farklı reklamlara yakından bakmaktır. Bir reklam yüksek bir tıklama oranına sahip olabilir. Ancak esas olarak bu reklamın sizin için bir getirisi olup olmadığını öğrenmeniz gereklidir.
AdWords kampanyaları raporunda farklı reklamları kampanyalarla karşılaştırmak için ikincil boyut reklam içeriğini kullanın. Bu örnekte reklamlarınızın birinin yüksek bir hemen çıkma oranına sahip olduğunu görebiliriz. Bu durum açılış sayfasının gözden geçirilmesi gerektiğine işaret etmektedir. Açıklamalar sekmesine geçtiğimizde yüksek hemen çıkma oranlarına rağmen kampanyalardan birinin aslında yüksek bir yatırım getirisine sahip olduğunu, diğerinin ise açıkça hiçbir getiri sağlamadığını görebiliriz. Performansı kötü olan bir reklamı iyileştirmek için atılacak ilk adım kendinizi müşterilerin yerine koymaktır. Mevcut açılış sayfasına bakmayı unutmayın. Sitede daha derine, muhtemelen bir ürün sayfasına bağlantı vermenin mümkün olup olmadığını ya da reklam metninin gözden geçirilmesinin gerekip gerekmediğini düşünün. Olası diğer bir işlem de bütçelerinizi ayarlamaktır. Reklamlar farklı kampanyalardaysa performansı düşük olan kampanyanın bütçesinden kesinti yapın ve bunu daha iyi performans gösteren kampanyanın bütçesine ekleyin. Düşük performansa sahip olan kampanya marka tanıtımı amaçlı kullanıldığında yine de iyi bir performans gösterebilir. Müşteriler ilk önce bunu kullanıp daha sonra diğeri üzerinden satın alıyor olabilirler. Dolayısıyla bütçesini tamamen kaldırmadan önce müşteri davranışlarını göz önünde bulundurun. Son olarak her iki reklam da aynı kampanyadaysa dönüşümler için optimizasyon yapmak amacıyla dönüşüm izleme verilerini ve teklifleri kullanma seçeneğini etkinleştirebilirsiniz. Ancak bu optimizasyonlara temel oluşturacak dönüşümlerinizin olması için öncelikle hedeflerinizi Analytics'ten AdWords'a aktarmanız gerekir. Bu seçeneğin farklı kampanyalardaki reklamlar için de geçerli olabileceğini unutmayın. Son optimizasyon önerimiz ise anahtar kelime konumları raporuna odaklanmaktır. Bu rapor reklamlarınızın her birinin kaçıncı sırada gösterildiğini görsel olarak belirtir ve her bir konuma farklı ölçümler yerleştirir. Bu durumda sol tarafta ziyaretler, sağ tarafta ise hemen çıkma oranı olmak üzere bu iki öğeyi karşılaştırabilirsiniz. Anahtar kelimeniz ikinci veya üçüncü konumlarda gösterildiğinde yatırımınızdan en yüksek getiriyi elde ettiğiniz göz önünde bulundurulduğunda bundan yararlanmak çok mantıklı olur. Kampanya ayarlarınızdaki konum tercihini etkinleştirerek artık reklamınızın anahtar kelimeniz tarafından gösterildiği konumlarını sınırlandırabilirsiniz. Bunun ardında yatan mantık, sınırlı bir bütçeye sahipseniz bütçenizi en yüksek getiriyi elde edebileceğiniz durumlarda kullanmanızdır.